Bir önceki videoda travma sonrası korku endişe bozukluğundan konuşmuştuk. Bu sefer diğer korku endişe bozukluklarından konuşacağız. Narsist olan kişilerin istek ve arzuları çok yüksektir. Onlar istek ve arzularının da mücadele ederler. Korku endişe bozukluğu olanların vicdanları çok yüksektir. Vicdanlarıyla mücadele ederler. Korku endişe bozukluğu olan insanlar genellikle iyi niyetli insanlardır. Onun için bu kişiler korkmamayı, endişe etmemeyi öğrenmeleri gerekiyor. Tabii ki bunun demesi kolay. İnsanın başına sürekli bir şeyler geliyor. Bu korkularda hayatında insan bir şey yaşıyor. Ondan ortaya çıkabiliyor. Daha sonra artık bu arka arkaya gelen bir zincir, zincirin başında başlatan olaydan sonra zinciri arka arkaya devam ediyor. Diyelim ki çocukken yahut da gençken sokakta yürürken aniden bir araba çarptı yahut da bisiklet çarptı. Birisi hiç beklenmediği anda bir yumruk attı yahut da köpek ısırdı. Böyle bir olay yaşıyor. Bu olay tabii ki kişide ister istemez e, korku ve endişe çıkartıyor. Daha sonra bu kişi böyle bir olay karşısında sokağa çıktığı zaman yahut da bir insanla karşılaştığı zaman, arabayla karşılaştığı zaman bu korkunun ortaya çıkacağını düşünüyor ve sürekli bunlardan kaçınıyor. Olaylar ilerledikten sonra artık bazıları sokağa çıkmaktan korkuyor, insan içine çıkmaktan korkuyor, arabaya binmekten korkuyor, asansöre binmekten korkuyor, uçakla uçmaktan korkuyor. Öyle bir an geliyor ki kişiyi artık her şey korku ve endişe içine sürükleyebiliyor. Böylelikle bazıları da panik bozukluğu deniyor. Bazılarına genel korku endişe bozukluğu deniyor. Bazılarına sosyal korku deniyor. Çeşitli çeşitli isimler veriyor. Ama genel temelinde her zaman bir olayı başlatan bir olay olur ve devam eder. Kişi belli bir dönem sonra artık o olayı unutmuştur ama artık onu e, belki onlarca, belki yüzlerce o olayı çıkartacak artık kafasında senaryolar e, oluşturmuştur.
Şimdi herkesin her şeyi sevmesi gerekmiyor. Herkesin bu uçağa binmeyi sevmesi gerekmiyor. Herkes kediyle köpeği, köpeği sevmesi gerekmiyor. Yahut da herkesin kalabalık bir toplum içerisinde olmayı se- sevmesi gerekmiyor. Ama gerektiğinde bunu yapabilmeli yahut da onlarla hiç ilgisi olmadığı zaman da onları düşündüğü zaman bu onu düşünmeyebilir. Düşündüğü zaman da rahatsız etmemesi gerekiyor. Şimdi diyelim ki uçak korkunuz var. Bunu nasıl e, bunu nasıl, nasıl baş edeceksiniz? Psikiyatrik ve psikolojik rahatsızlıklar kalıtsaldır. Yani genetik geçimi, aileden geçimi çok yüksektir. Öyle ki belli e, psikolojik rahatsızlıkların e, geç, e, ailede yani taşınması neredeyse bazılarında yüzde yetmiş, bazılarında yüzde ellidir. E, tıpta hiçbir hastalıkta bu kadar yüksek değildir. Onun için bazı kişilerde korku endişe bozukluğuna örnek vereyim, paniğe yatkınlık olur. Kardeşlerden birinden çıkar, öbüründe çıkmaz. Birinde çıkmamasının sebebi şudur. Kardeşlerden birisi öğrenmiştir. Eğer bende korku endişe bozukluğu oluşturan bir şey varsa üzerine gideceğim diye. Nasıl? Diyelim ki yükseklik korkusu var. E, yükseğe çıkmaktan korkuyor. Apartmandan aşağıya bakmaktan korkuyor. O kişi balkona çıkıp ta ki korkusunun geçene kadar, gidene kadar balkonda durmayı öğrenmiştir. Yahut da bir topluluk içerisinde bulunduğu zaman kalabalık bir yerde duracak fikri onda korku oluşturduğu zaman gidip özellikle kalabalıkta durmayı öğrenmiştir. Ama diğeri bu korku endişe bozukluğu çıkartacak şeylerden kendine kaçmayı hedeflemiştir. İşte kaçtığı zaman kişi korku endişe bozuklukları oluşuyor. Peki bu kaçmayı nasıl önleyeceğiz? Şimdi şöyle diyeyim, basit bir örnek vereyim. Bir sizi köpek ısırdı. Köpek ısırdı. O köpek tabii ki ısırdığı zaman birçok sorun yarattı. O anda size ölüm korkusu, ben ölürsem çocuklarım arkada kalır yahut da ben ölürsem annem üzülür yahut da e, sakat kalırsam gibi korkular aklınıza gelmiş olabilir. Ama o yaşadığınız olay artık geçmişte olan bir olaydır.
Şu anda diyelim ki karşınızda bir televizyon var. O televizyonda sizi en çok korkutan anı gözünüz televizyonda, ekranda oynatabilirsiniz. Sizi en çok huzursuz eden anı. Bu televizyonun ekranını hayalinizde uzaklaştırabilirsiniz. on metre, yirmi metre uzaklaştırdıkça göreceksiniz ki içinizdeki korku azalıyor. İsterseniz ekranı biraz bulanık yapın. Olayları seçin ama ekranı bulanık yapın. Gördüğünüz korku endişeniz daha azalıyor. İstiyorsanız bir de komik e, müzik çalsın. Nasıl bir komik müzik olur artık sizin için hangisi komikse, manda yuva yapmış söğüt dalına gibi falan. Öyle bir müzik çalsın o anda. Televizyonu iyice uzaklaştırın. Ta ki içinizdeki korku sıfır olana kadar. Evet. Şimdi içinizdeki korku sıfırladı. Bu sizi korku endişenizden uzaklaştırdı mı? Tabii ki uzaklaştırmadı. Ama size şöyle bir fikir vermiş olabilir. Yaşadığım olay geçmişte olan bir olay. Ben bu yaşayacağım korkunun üzerine ne kadar çok gidersem, bunun için yardım almam gerekiyorsa, nasıl yardım? Uçakla uçacaksınız. Uçakla uçmaya cesaret edemiyorsanız ilk başta ne yaparsınız? Yanınıza güvendiğiniz birisini alırsınız. Yahut da sizi sakinleştirecek sakinleştirici alabilirsiniz. Uçak uçuşunuzu yaparsınız. Yani tedbir amaçlı. Ya da o anda müzik dinlersiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Bunları yaptınız. İkinci yaptığınız uçakta artık bu aldığınız yardımlardan birisini kesersiniz. Mesela güvendiğiniz birisiyle gidersiniz ama ilaç almazsınız. Daha sonrakinde tek başınıza uçuş yaparsınız. Böylelikle sıralı olarak içinizdeki korkuyu yenmiş olursunuz. Diyelim ki asansörle binadan çıkmaya korkuyorsunuz. Önce yanınıza güvenli birisini alırsınız. Bir kat çıkarsınız. Sonra iki kat çıkarsınız. Sonra artık üç kat, dört kat çıkarsınız. Sonra güvendiğiniz birisi yukarı kata gelir. Tek başınıza bir kat çıkarsınız. Sonra iki kat, sonra üç kat, sonra altı kat. Bu şekilde içinizdeki korkuyu yersiniz. En sonunda güvendiğiniz kişi aşağıda durur. Siz tek başınıza çıkar inersiniz. Görüyor ki Her zaman bu korku endişenizin üzerine giderken mutlaka sizi motive edecek bir nedeniniz olması lazım. Yani o korku endişeyi yenmek için bir sebebiniz olması gerekiyor. As- yüksek bu asansör korkusunda mutlaka diyelim ki iş yeriniz altıncı katta, tek başınıza inip çıkmanız gerekiyor. Her zaman merdivenle çıkıyor olamazsınız. Yahut da uçak seyahati yapmanız gerekiyor. Yani bir korku endişeyi yenmek için hiçbir sebebiniz yoksa, mesela köpek korkunuz varsa, yani köpeklerle de karşılaşmıyorsanız, ya onunla mücadele etmeniz de anlamsız olabilir. Ama sizi motiv-, size yani bu korku endişeniz için bir motivasyon lazım, bir sebep lazım. O sebebiniz de olması gerekiyor. Keyif için mücadele edildiğinde genellikle anlamsız oluyor. Bu konuda söylenecek çok şey var. Bugünkü size söyleyeceğim bunlardı. Bir dahaki videoda yine ilaçları ve diğer şeyleri konuşacağım bununla ilgili. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler.